Herkese merhabalar. Evet, engelli bireyler için ÖTV muafiyeti üst limiti kaldırılsın ve maaşlar kesilmesin. Gerçekten bu sizlerin çok büyük taleplerinden birisi. Haklısınız. Yani bu bağlamda neticede engellilere tanınan bir araç alma hakkı var ve akabinde engelli aylıklarının kesilme riski var. Akabinde yine 450 bin liraya kadar, 500 bin liraya kadar bir limit var. Yani alacağınız araçlar çok sınırlı gerçekten ama engellilere uygun olarak alınabilecek araçların fiyatları da baya baya bir ateş pahası saygıdeğer izleyicilerimiz. Tabii yani şu mazot pahalılığında, şu hayat pahalılığında yani bu kadar lüks araçlar almak da ayrı bir dert, vergisi ayrı bir dert. Ama neticede engelli ailelerin olmazsa olmazları arkadaşlar bunlar. Engelli bireyler için ÖTV muafiyeti üst limiti kaldırılsın ve maaşlar kesilmesinle ilgili Çange'de arkadaşlar bir imza kampanyası başlatılmış. Bu benim gerçekten çok hoşuma gitti. Ve bu imza kampanyasının linkini bu videonun altına da bırakıyorum arkadaşlar. Evet, burada imza kampanyasının açıklamasında diyor ki Sayın Cumhurbaşkanımız, bakanlarımız ve vekillerimizin biz engelli bireyleri düşünen politikalarından dolayı çok memnunuz. Ülkemizde gerçekten sosyal devlet ilkesi gereği lehimize atılan adımları görüyoruz ve bundan dolayı çok mutlu oluyoruz. Engelli bireyler ve aileleri olarak en büyük isteğimiz ÖTV muafiyeti ve üst limitinin kaldırılmasıdır. Araç piyasasında son gelişmelerden dolayı bize tanınan üst limite yakın araç bulamıyoruz maalesef. Ulaşım sorunumuzun çözülmesi için bizim için en iyi alınacak karar bu limitin tamamen ortadan kaldırılması olacaktır. Ve bu kararı alacağınızdan hiç şüphemiz yoktur diye gayet yapıcı bir şekilde mesaj paylaşılmış arkadaşlar. Buraya da imzalayarak mutlaka ve mutlaka destek verelim. Peki sizler neler söylüyorsunuz burada? Engelli ailesi olarak geniş bagajlı araçlara ihtiyacımız var ve bu araçların fiyatları çok yüksek demiş Merve Hanım. Furkan Bey, İmzalıyorum çünkü bu piyasa koşullarında limitler dahilinde alınabilecek hiçbir araç yok. Ayrıca limit olunca bayilerin fahiş fiyatlara başvurmaları engelli kardeşlerimizin ve yakınlarını engelliyor. Evet, gerçekten bu da değişik bir sıkıntı. Yani bayilerin yani bu konuyla ilgili de maalesef yani böyle nasıl söyleyeyim, yani tam yerine oturmadı bu. Yani bayiler de bu konuda atıyorum 3'e 5 diyebiliyorlar mı? Belki diyorlardır. Çünkü sizlerden gelen çok sitemler var bu konuda. İclal Hanım, son ÖTV sınırı ile herhangi bir araç almam mümkün değil. ÖTV üst limitinin kalkmasını istiyorum. Bu yanlış ve mağdur edici bir sınırlamadır demiş. Araç alınması tabii artık yani şu son dönemlerde yani paranın bir kıymeti kalmadı. Yani tamam, engelli araç alma limiti 450 bine çıktı ama artık şu anda en basit arabalar bile 100 bin liraya çıktı. Yine Allah razı olsun devletimizden. Yani engellilerimize yani bu şekilde bir pozitif ayrımcılığın yapılması gerçekten çok olağan bir şey. Lakin yani bu limitin artırılması yani devletimizden olan talebimizin ve çoğu engellilerimizin yani bu konuyla ilgili diğer YouTube kanallarında da yapılan haberlerde engellilerimizden şu isteniyor ve engelli ailelerimiz şunları yapıyor. Herkes CİMER'e yazmışlar arkadaşlar. Yani seçim öncesi böyle bir müjde de beklendiği yönünde yani okuduğum yorumlarınız hep bu şekilde. Evet, engellilerin önüne engel koymayalım demiş bir izleyicimiz. Evet, bir izleyicimiz de demiş ki bizim halkımız fırsatçı, engelli araç birinci derecede yakınlarına verilmesini isterim. Muafiyeti de 800 bin bandına getirirlerse herkesin işine yarar. Herkese verilmesini uygun görmüyorum çünkü ticarete döküyorlar bu işi. Evet arkadaşlar, bakın bu da büyük bir sorun. Yani esasında bu engelli araçlarda işte mesela duyuyoruz işte engelli yakınlarından bazıları işte ben engelli araç alayım sana şu kadar para vereyim gibi böyle teklifler de oluyor.
Bunun bereketini göremezsiniz arkadaşlar. Bu yani devletimizin engelliye tanımış olduğu bir hak. Yani bundan dolayı böyle bir yanlışa asla sapmayın ve böyle yanlış yapan arkadaşlarımız da emin olun şu an engelli aylıkları, bakım aylıkları kesildi. Tabii artık şu engelli araç alımında aylıkların, yani araçların bu gelir kriterine de girmemesi gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Evet, yani bu konuyla ilgili sizlere söyleyeceğim bunlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Yeni bir programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.